Herkese merhabalar. Bugün kripto marketine de biraz göz atalım. Son birkaç günde ciddi fiyatlamaları gördük. Bitcoin ve Ethereum'da çok güzel artışlar oldu. Elbette ki Amerika'daki iki bankanın batışının da bu konuda ben etkisi olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki Bitcoin bir nevi dijital altın olarak konumlandırılmış durumda. O yüzden aslına bakarsanız ben de uzun bir süredir bu grafik üzerinden piyasayı takip ediyorum. Şimdi buradan biz ne görüyoruz? Önce onu çok kısaca anlatayım. Burada aslında herhangi bir varlık yok. Burada bir kıyaslama var. Bitcoin ve Ethereum fiyatını, yani çok riskli olan varlıklar altın fiyatıyla, yani ons altın fiyatıyla arasındaki oranı kıyaslayarak önümüze çıkartıyor. Bu nedir? Bitcoin ve Ethereum fiyatının toplamının ons altın fiyatına oranı aslında bakarsanız bu dolar bazlı. Şöyle kısaca bir baktığımızda, hatta bu haftalığa çevirelim öncelikle, uzun vadeli biraz bakalım. Şöyle baktığımızda çok kısaca, evet. Burada bazı yeşil bantlar var. Bunlar aslında temel destek ve direnç alanları diye değerlendirebiliriz. Özellikle bu ikinci bant, yani alttan ikinci banda baktığımızda 2017'de, 2000 Aralık 2020'de, Haziran'da, daha sonra burada üst üste 5 hafta ve şu anda da test edildiğini, yani bu bandın destek ve direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Aynı şekilde ilk bant da orada, yani burada çok sayıda zaten gelmiş, burada, burada, burada ve burada da çalışmış. Dolayısıyla bu bant arasında uzun vadede giden bir oran söz konusu. Şimdi peki bu bantları ne zaman oluşturduk? Nasıl oluşturduk? Şimdi şöyle geçmişe baktığımızda ilk bant zaten burada oluşuyor ve özellikle 13 Haziran haftasındaki, ardından da 7 Kasım haftasındaki düşüşten sonra B1 ve B2 diye tabir ettiğim bantlar artık net bir şekilde oluştu. Peki bu bantları biz trade ederken nasıl kullanıyoruz? Hani bu işte oran artarken kriptoya girmeli miyiz, çıkmalı mıyız? Şimdi onun yorumunu biraz yapalım. Dediğim gibi altın fiyatlarının oranıydı. Fakat şunu unutmamak lazım. Bu bir oran. Bu orana bakarken her iki hem kripto hem altın artmış olabilir. Bu oranın artmasına altının düşüşü sebep olmuş olabilir. Belki kripto sabit gidiyor ama altın düştüğü için bu oran artıyor. Veya altın artmıştır, kripto daha hızlı artmıştır. Şimdi onu çok daha net görebilmek için şöyle altın fiyatlarını da ekleyelim. Hatta bunu da günlük grafiğe çevirelim.
Evet. Şimdi şöyle bir baktığımızda yani Kasım 2022'den itibaren geçmişe baktığımızda da aynı yorumları yapabiliriz ama çok son döneme bakalım. Kasım 2022'den yaklaşık olarak işte Şubat sonuna kadar altın fiyatlarının, yani şu alandan bahsediyorum, yükseldiğini, sonra düştüğünü, sonra bu şekilde ilerlediğini görüyoruz. Şimdi bu alanda altın fiyatları artmasına rağmen bu oran şu alt bantta, yani bu belirlediğimiz yeşil bantta sabit olarak aşağı yukarı sabit olarak kalmış. Şimdi bu ne demek? Altın artmış, bu oran sabit kaldıysa demek ki kripto fiyatları bu bölgede tutunmaya başlamış. Yani altın fiyatlarına karşı direnmiş, daha fazla düşmemiş. Peki biz burada ne yapmalıydık? O zaman şu anda tabii Bitcoin fiyatı 16.000, 17.000 dolarlarda, 18.000 dolarlardaydı. Bir tedirginlik vardı. Farklı haber akışları da vardı. Kripto borsalarıyla gelen, borsalarından gelen olumsuz haber akışları da vardı. Fakat buraya baktığımızda bir alım yapabilir miydik? Yapmalı mıydık? Şöyle bir kontrol edelim. MACD'yi ekliyorum ben buraya. Buradaki histogram görüntüsünü çıkarttığım için farklı gelmesin. Bu MACD'dir tamamen. Şimdi şöyle bir baktığımızda burada bu şekilde ilerliyoruz ve MACD bize yaklaşık olarak işte 9 Ocak, 10 Ocak, 11 Ocak'larda yukarıya doğru yönlendiğini bize gösteriyor. Peki 9 Ocak, 10 Ocak'ta Bitcoin fiyatı hangi aşamada? Şimdi ona bakacağız. Çünkü altın fiyatı artıyor. Bunu zaten görüyoruz. Şöyle bakalım. Şu çizimleri kaldıralım. Hatta burada 50 günlük ortalamayı ekleyelim. Sarı çizgi. Bu Bitcoin'in günlük fiyatları. Bu arada Bitcoin şu anda an itibariyle 24.767 dolar aşamasında. Şimdi ne dedik? 9 Ocak, 10 Ocak, 11 Ocak. Bakın 9 Ocak'ta 50 günlüğün, hatta 7 Ocak'ta 50 günlük ortalamasının üzerine atmaya başlamış. Aynı zamanda buraya MACD'yi de ekleyebiliriz ki aynı şey verecektir. Bakın burada. Şimdi biz burada daha güvenli olabileceğini düşündüğümüz için biraz daha bunu gözlemleyebilirdik. Ve işte yaklaşık olarak 17.100 veya işte 17.400, 17.500 olsun. Hatta bir sonraki gün bile girseniz, yani 17.900 dolardan bile buraya girdiğimizi düşünsek, şöyle bir baktığımızda yaklaşık olarak %38'lik bir artış söz konusu olmuş. Bunu da şey yaptığımızda geçelim. Mesela buraya trendi takip etmek için ben genelde Donchian kanallarını kullanırım. İyi bir trend takip eden indikatördür. Çok sık kullandığım bir indikatördür. Yani onun detaylarını öğrenmek isteyen internetten öğrenebilir. Onunla alakalı bir bilgi vermeyeceğim şu anda ama bakın şu orta kanalın üstünde bu süreçte ilerlediğimizi ve orta kanalı şurada kırdığını Görüyoruz değil mi? Yani şurada. Yani buradan bile biz çıkışı sağlasak yaklaşık olarak işte %30, 28'lik, %29'luk bir kar elde etmiş olurduk. Hani burada long işlem de açılabilirdi. Ben spot olarak bahsediyorum şu anda. Dolayısıyla bu oran bize genel anlamda değişimi gösteriyor. Peki şu anda hangi durumdayız? Şu anda ne yapmalıyız? Çünkü yüksek fiyatlamalar var. Altın fiyatları bakın, kendi bu yeşil banttan bahsetmiyorum. Şöyle çekelim bunu. Bu bölgeden bu bölgeye gelmesini bekliyordum. Zaten 1930 dolarlardan ben bir geri çekilme olabileceğini yazmıştım daha önce. Fakat 1914-15'lere geldi ve geri çekilmeye başladı. Şimdi altın fiyatlarını kapatalım ve şuradan bakalım. Şimdi tekrar bu B2 bandı zorlanmış fakat yine kırılamamış. Peki B2 bandı bize fiyatlama olarak ne veriyor anlık duruma göre? Şimdi Bitcoin için B2 bandının anlamı 25.300-26.700 dolar. Ethereum'un anlamı ise işte 1750-1800 dolar, 1810 dolar civarını göstermekte. Şimdi bir üst banda geçelim. Şimdi biz burayı kırdığımızı düşünüyoruz. Bir üst bantta Bitcoin'den neyi beklemeliyiz? 28.000 32.400 aralığı, Ethereum için de 2035-2640 dolar aralığını beklemeliyiz. Peki şu anda alınmalı mı, satılmalı mı? Ve Bitcoin'in kendi detay fiyatlarına baktığımız zaman, kendi grafiğine baktığımızda bazı alanları burada, günlük grafik bu arada, belirlemek lazım. Şimdi <clears throat> 25.300 dolar seviyesi bakın geçmişten bugüne gelen bir direnç oluşturmuş ve henüz geçebilmiş değiliz. Buranın üstünde ne var? 26.700 bandı var. Ve buralar kırıldıktan sonra da bizim beklememiz gereken, az önceki grafikte biraz şey oldu fazla, 32.300 32.400 seviyesi ve 28.000 seviyesi var. Şimdi bu banda gelebilir miyiz? Elbette ki gelebiliriz. Fakat aşağı yönlü bir harekette beklememiz gereken alanlar nereler olmalı? Oraya da bakmak lazım. Burada bir 22.800 hattımız var. Ve şurada da 21.400, 21.600 bandımız var. Bir aşağıya baktığımızda da burada da 18.000 lira geliyoruz. Şimdi bunu buradan kaldıralım.
50 günlük ortalamamız açık kalsın. Şimdi nasıl hareket etmek lazım? Şu anda biz takip ettiğimiz formülasyon, daha doğrusu takip ettiğim formülasyondan ötürü bu direnç seviyesini geçip geçmeyeceğini bir takip etmemiz lazım. Şimdi eğer zaten siz o belirttiğim alandan, yani 17-18 bin alanlarının alım yapmadıysanız şu anda almalı mıyım, şu anda alayım hatta hani almak istiyorumu düşünmeniz bence bana göre, benim işlem stratejime göre çok riskli ve bence anlamlı değil. Peki neyi beklemeliyiz? Bir kere bu hattı geçiyor muyuz? 26.700'e gelecek miyiz? Ki orada da şu B2 bandının kalıcı olarak bir geçişine bakmamız lazım. En azından ben onu takip edeceğim kesinlikle. Bu arada ben çok daha önceden zaten işleme girmiştim. O yüzden ben çok daha rahat bir konumdayım. Fakat ben neyi bekleyeceğim? Ben bir kere 28.000 bandını görmek isteyeceğim. Yani şu alanı ben kesinlikle bekleyeceğimi söyleyebilirim. Şu bölgeyi. Bu bölgeden girişleri, bu bölgelere girişlerde short işlemlerin olacağını ve kar getireceğini de, iyi karlar getireceğini de düşünüyorum açıkçası. Fakat buradaki değerlendirmemi de, short işlem değerlendirmemi de yine bahsettiğim bu kıyaslamaya göre yapacağım. Onun dışında şu alan, yani 21.500, 21.300 alanlarının da tekrar test edileceğini açıkçası bir arkada düşünmek lazım. Aklımızda mutlaka olması lazım. Buralardan da bir long işlem açmak aslına bakarsanız olası. En azından benim gün geldiğinde ciddi anlamda değerlendirmeyi düşüneceğim opsiyonlardan bir tanesi olacak. Fakat özetle şunu söylemek lazım. Bizim kısa vadede şu alan bize oldukça iyi trade fırsatları sunacaktır. Yani 32.400 ile işte 21.300, 21.400 alanları. Elbette ki buradaki artışların, azalışların hani buradan buraya gider, buradan böyle gelir diye bir şey diyemeyiz ama kendi planımızı burada belirlememiz lazım. Yani bu hattı geçerse alacağım. Buradan buraya düşerse satarım. Stop loss'umu buraya koyarım gibi. Dolayısıyla benim kendi işlem stratejimde belirlediğim alanlar kısa vadede bunlar olacak. Önümüzdeki haber akışlarında da elbette ki sıkı takip edeceğiz. Ama şu anda bana göre buradan kimseye de ben alın demek istemem. Yani gerçekten ve benim de yapacağım bir işlem değildir. Öncelikle şu banttaki, şu alandaki hareketi ben görmek isterim. Şimdi çok kısaca Ethereum'a da bakalım. Onunla ilgili de bazı fiyatlamalardan bahsettim çünkü. 2600 dolarlardan falan bahsettik. Nereden geldi bu 2600 dolarlar?
Şimdi 2600 dolar buradan geldi. Yine destek dirençlere bakıyoruz. Şu alanlara bakalım. Şu anda da an itibariyle 1696 dolarlık bir Ethereum fiyatı var önümüzde. Ve bakın şurası da Ethereum için yani yaklaşık olarak 1698, 1700, bakın şöyle bir bakarsak 2 Ocak itibariyle buralar, bu haftalık grafik bu arada, sürekli gelmiş, her hafta gelmiş fakat bir türlü Ethereum bunu kıramamış. Dolayısıyla burada aslına bakarsanız Ethereum şurada şu bölgede çok güzel trade fırsatları sundu. Yani bakın şu bantta çok güzel trade fırsatları sundu. Çok güzel longlar ve shortları burada şey yaptık. Evet, şu alan. Tamam, niye gitti? Şöyle yapalım. Evet. Bakın şu alanda çok güzel trade fırsatları sundu. Bunu tabii günlüğe de çevirebiliriz. Evet, bakın. Gayet net aslına bakarsanız. Ve biz hala 1700 dolar civarını kırabilmiş değiliz. Geçmişe dönüp bakarsak da buraların çok fazla çalıştığını gördük ki işaretli alt banttan da zaten bir, yani 2025-2030'lardan da geçmiş dönemdeki bu ne zaman 14 Ağustos, 13 Ağustos'larda olmuş döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla Ethereum için de aynı durumun söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Burada da yine takip edeceğimiz alanlar var. Bunlardan yine kuvvetlisi de aslına bakarsanız şu bölge 1419-1470 alanı. Yani buradan da bir olur da buraya bir test etme olursa yine longlar düşünülebilir. Buranın bir altı da aşağı yukarı 1220-1300 dolarlara gelecektir ama dediğim gibi yani bunları takip etmek için, buralardan işlem yapabilmek için ya da bu olasılıkların olabilirliğini değerlendirmek için mutlaka mutlaka haber akışlarını çok sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekecektir. Şu anda benim aktaracaklarım kripto piyasasıyla alakalı bu kadar. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan dönmeye çalışacağım. Herkese şimdiden iyi işlem günleri dilerim.